Kanalıma abone olup beğenmeyi ve istediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Raft oynuyoruz. Bu sefer adaya gideceğimizi söylemiştim. O yüzden adaya gite bastım. Şu anda adadayız. Adada etrafta malzemeler var. O malzemeleri toplayabiliyorsunuz. Ben de şu anda etraftaki malzemeleri toplayacağım. İlk başta ağaç yapacağım. Ağaç daha önemli. Ağaçla hem salımızı da genişletebiliyoruz. O yüzden salı genişleteceğim buradan topladığım ağaçlarla. Salı da artık biraz büyütelim. İki katlı falan yapacağım. Sal biraz büyük olsun. Şu anda daha küçük. Burada etrafta böyle sandıklar da var. O sandıkları da açıp bakabiliyoruz içinde ne var diye. Onları da açacağım. Onların içindeki malzemeleri de toplayacağım. Suya girdiğimizde geri haritaya dön diye çıkıyor. Dönmesek de devam edebiliyoruz ama orada da köpek balığı olduğu için bizi yiyebilir. O yüzden suya girmeyeceğim. Buradan odun toplamaya devam edeceğim. Bu arada baltamız da azalmış. Çok kalmamış yani. O yüzden balta bitince de dönmek zorunda kalabiliriz. Toplamaya devam edelim. Kutulara da bakabiliriz aynı zamanda. Şöyle şu yukarı falan çıkmaya çalışalım. Burada bir yer var. Böyle. Buradan da çıkmayı deniyorum ama şu anda çıkılmıyor. Ama buradan çıkılıyormuş buraya. Buradan çıktım. Karşıya da geçiliyor şu anda. Evet arkadaşlar, buradaki taşı da bir deneyeceğim. Kazılıyor mu baltayla? Benim kazmam yok, daha kazma yapamadım. İpim yok çünkü. İpi de daha bulamadım, o yüzden kazmayla yapamıyoruz. O ipi bulayım, ondan sonra kazmayı da yapacağım. Daha oyuna yeni başladığımız için bilmiyorum. İp nasıl toplanıyor? Belki sandığımda vardır, toplamışımdır da. Böyle kutular açabiliyorsunuz. Kutuların içinden de yapıştırıcı falan çıktı. Boya çıktı. Onları aldım. Geri adanın etrafını dolanalım. Bir daha açma var kutular ama bir daha açınca içinden bir şey çıkmıyormuş. Şöyle biraz biz dolanmaya devam edelim. Yengeç falan var burada. Acaba öldürebiliyor muyuz? Öldüremiyoruz şu anda ama belki mızrak yapınca öldürebiliyoruzdur. Şuradaki mantarı da toplayalım. Mantarın da ne işe yaradığını bilmiyorum. Daha ilk defa gördüm. Bu sandıkta kilit olması lazım. Kilidi de daha yapamıyoruz. Taş da topladım. Buradaki ağaçları da kırabiliyoruz. Ama etraftaki sandıklara bakmak istiyorum biraz. Karşıda gördüğünüz gibi başka bir ada daha var. O adalara da gidebiliriz. Bu kutunun içinden de odun çıktı. Onu da aldım. Şimdi etrafa biraz daha bakacağım başka kutular da var mı diye. Belki görmediğim vardır. Evet, burada bir tane daha kutu varmış. Bu kutuyu da açayım. Bunun içinden ne çıkacak?
Bunun içinden de bir tane alabiliyoruz bu içinde gösterdiklerinden ücretsiz olarak. Bir tane aldım. Gerisini reklam izleyerek alabiliyoruz. O yüzden almayacağım. Alınmıyor. Burayı kapatıp devam edeceğim. Yine biraz daha bakayım. Belki etrafta almadığım kutu hala kalmıştır. Bu kutuyu almıştık herhalde ama yine de bakayım. Evet, almışız bu kutuyu. Artık aslında kaynağımız da doldu. Şurada biraz daha ağaç kırayım. Çantamız dolunca gidelim. Bakalım. Evet, envanterin dolu diye zaten yanda yazdı gördüğünüz gibi. Artık dönebiliriz. Zaten baltamız da kırıldı. O yüzden artık ağaç da toplayamıyoruz. Buradan git diyeceğim şimdi. Ama yüzerek gitmeyeceğiz tabii. Köpek balığı bizi öldürür yüzerek gidersek. O yüzden haritaya dön diyeceğim. Haritadan da geri bizim teknemizi seçeceğim. Bak, diğer tarafları seçersek de gidebiliyoruz. Diğer adaları da görüyorsunuz zaten. O adaları da basıp gidebiliyoruz. Ama gitme süresi var zaten. O yüzden o süreyi beklememiz lazım. beş dakika altı dakika bekliyoruz oraya gidebilmek için. Buraya da geri döndük. Bura bizim sandığımız. Sandığımızda bir tane ip varmış. Ben bunu görmemiştim. Diğer eşyalarımızı da koyacağız buraya. Sürükleyerek bırakırsak konuluyor. Ben anlamamıştım ilk başta ama sürükleyerek bırakman gerekiyormuş. Bu eşyalarımızı da bırakayım sandığa. Fazlalıkları. Çünkü çok yer kaplıyor bunlar. Sandığımızı da biraz genişletelim hem. Bir tane daha sandık yapmam lazım büyük ihtimalle çünkü bu doldu neredeyse. Genişletmek de var da genişletmek paralı. O yüzden başka bir tane daha sandık yapacağım. Bu videoda izlenirse büyük ihtimalle üçüncü videoda üst kat yapmış olurum buraya. Bu videoda biraz genişleteceğim buraları. Şu an düşüyoruz. Bir tane balık tutalım. O kendisi ağ yakalıyor zaten siz bırakınca. Burada da pişirdiğimiz bir tane balık varmış zaten. Burayı da geliştirmemize ücretsiz geliştirme izni veriyor. iki level oldu. Burası da iki seviye oldu. Buradan balığı da oluşturamıyoruz çünkü daha balık tutmadık. O yüzden balığı tutmayı bekleyeceğiz. Suyumuzu da alabiliriz şeyden. Suyumuz da olmuş. Görev tamamlandı dedi bir de. Burada ağımız var. Ağımızdan da istediğimiz şeyleri toplayabiliyoruz. Ağımız yakalıyor odun filan. O odunları da al deyip alabiliyoruz. O da süreli. Onu da almak için bekliyorsun belli bir süre. Buradan bu yaradan da eşyalar toplamaya devam edeyim. Köpek balığı da orada gördüğünüz gibi atlayınca ısırıyor.
Salımıza da saldırabilir. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Evet arkadaşlar, eşya toplamaya devam ediyorum ama bir yandan da dikkatli olmalısınız. Köpek balığı salınıza saldırabiliyor. Salınıza saldırırken vurmanız lazım, yoksa kırar saldırdığı yeri. Boş yere odununuz gitmiş olur. O yüzden dikkat edin köpek balığına. Birazdan bana da saldırabilir. Dikkatli olmam lazım çünkü hiç saldırmadı bu video boyunca. Genelde saldırıyor çünkü. Eşya toplamaya da devam ediyorum bir yandan. Çünkü eşya da çok önemli. Salımızı genişleteceğim birazdan. Buradaki odunların hepsini toplayayım. Odun, full odunla zaten genişletiyoruz. O yüzden odun önemli. Bu arada müzikleri de kapatayım çünkü çok müziği var oyunun. Müzik sesini kapattım. Yeni fark ettim müziğin çok olduğunu. Kusura bakmayın. Şu anda hala malzeme topluyorum bir yandan. Hem de şu şeyin içine de odun gelmiş. Onu da alayım. O odunu da topladım. Ağımız tutmuş odunları. Ağ işe yarıyor bu konuda odun tutması için. Ağda geniş, ağda daha fazla yapmamız lazım. Çünkü çok fazla eşya gerekiyor bir süre sonra. Evet, şu anda balığa da bir bakalım. Bir tane balığımız tutulmuş. Balığı tutmuş ağ kendi kendine. O balığı da şurada pişirip diyelim. Yiyelim ondan sonra da. Pişirince daha çok karnınız doyuyor. O yüzden pişirin siz de. Buradaki sandıktan da günlük ödül alabiliyorsunuz ama internet olması lazım. O yüzden internet şu anda reklam izleyerek alabiliyorsunuz. O yüzden reklam izlemeyeceğim videoda olduğum için. Buraya yeniden odun gelmiş. Odunları da aldım. Diğer odunları almamışım. Buradan odun toplamaya devam edeyim. Ka- buradan fıçı topladım. Fıçının içinden de rastgele eşyalar çıkıyor. Bu da kutu kutudan da rastgele çıkıyor eşyalar. Şu anda açlığım yarım. Susuzluğum da yarımdan biraz daha az. Karşımda gördüğünüz gibi bir tane daha ada var. O adalara da gidebiliriz. Yanımda, sağımda, solumda. Görüyorsunuz. Şöyle etraftaki odunları toplamaya devam edeyim ben bir yandan da. Odun çok önemli çünkü. Odunları da toplayın. Orada bir sandık daha var. Bu sandığı da topladım. Sandığın içinden rastgele çıkıyor ama güzel şeyler de çıkabiliyor. Matara çıktı bir tane. Onunla daha fazla su yapabilirim. O iyi oldu. Şu etrafındaki kutuları da toplayayım. Bu kutular da önemli. Odunu da topladım. Kutuyu da aynı anda topladım. Çok hızlı, yani çok fazla iş yaptığımız zaman da terliyoruz aynı zamanda. Gece olduğunda da üşüyebiliyoruz. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Üşümemize, terlememize.
Eşya toplamaya devam ediyorum aynı zamanda. Buradaki sandığımız da dolmuş. Buradaki odunları alayım. Salımızı genişletiriz. En fazla üst üste yirmi tane alabiliyormuşuz. Aşağı tarafa alamıyormuşuz. Bu odunları da alıp salımızı genişleteceğim. Ama yine bu odunlar bile yetmeyecek yani. Büyük ihtimalle video dışı üçüncü video için video dışı biraz genişletirim. Üst kat yapmak için. Çünkü çok şey yani çok malzeme istiyor. Bunda videoda hepsi toplanmıyor. Sıkar yoksa siz toplasam siz sıkılırsınız bu sefer de. Ben o malzemeleri kendim toplayıp video dışında sonra size gösteririm. Şu anda gördüğünüz gibi genişletiyorum salımı. Böyle genişletebiliyorsunuz. Genişletebildiğim kadar genişleteceğim derken köpek balığı saldırdı. Gördüğünüz gibi köpek balığının canı da yukarıda kaçtı zaten. Ona vurunca kaçıyor. Buraya koymaya devam edelim. Köpek balığı oraya hasar verememiş. O yüzden sıkıntı yok. Buraya koyup devam edeceğim. Evet, şu anda iyice genişletiyorum salımı. Çünkü salın genişliği önemli. Üstüne başka eşyalar da girecek. Bu arada seviyede atladık. yedi seviye olmuşuz. Yanda fotoğraf çekme işareti falan da var ama onların daha ne işe yaradığını bilmiyorum. Hiç denemedim. Onları da denerim. Böyle genişletmeye devam edeyim aynı zamanda. Üstüne bir kat daha çekebilirim şöyle. Derken bitti odunumuz. Odun çok çabuk tükeniyor. Bakayım sandıkta odun kalmış mı? on iki tane odun var sandıkta. Onları da alayım ama çok az yapabilirim yine bu odunlarla. Hemen onları da bir deneyeyim ne kadar yapabilecek. Bakalım. Genişletebildiğimiz kadar genişletelim. Görüyorsunuz duvar, kapı, merdiven her şeyi yapma var. Seviye atladıkça da yeni şeyler de yapabiliyoruz aynı zamanda. O yüzden genişletmek de önemli. Buraya bir üst kat yaparım. Yine bitti. O yüzden toplamaya devam ediyorum. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Böyle toplamaya devam edeyim ben. Eşya toplamaya devam ediyorum bir yandan da. Ama adada daha çok eşya çıkıyor. O yüzden balta yapıp kazma yapıp yeniden adaya gideceğim. Oradaki odunları toplayacağım. Diğer adalara da gideceğim. Burada çapa yapma da varmış. Çapada olduğunuz yerde sabit kalmayı sağlıyor. Fener de var. Fener de ısıtıyor, bir de aydınlatıyor. Ama daha yapamıyoruz. Ona eşyamız yok. Ahşap merdiven de var gördüğünüz gibi. Biraz daha yapıyorum. Genişletiyorum salımızı biraz daha. Yetecek mi acaba hepsini onu da bilmiyorum ama şu anda yetti. Diğer taraflarda devam etmeyeceğim. Yoksa düzeni bozuluyor şekli.
Ama şuradan kaç tane yapabiliyoruz? bir, iki, üç, dört. Buranın hepsini yaparsak çok iyi olur ama yapamadık. üç tane yapabildim. Burada başka odun var mı bakıyorum. Ama başka da odun yok. Tahta falan var ama onlarla da yapamıyoruz. Acıkmışız bu arada. Susamamız da var. Bir su içelim. Yemeğimizi de almamışız ateşten. Yemeğimizi de alalım ateşten. Onu da yiyelim. Suyumuzu da içelim. Ve videonun da sonuna gelmiş olduk. Böylelikle.